Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kuba elli yediyi geçmiyor. Hız kilidini açacağız. Gördüğünüz gibi Kuba sıfır iki bin kilometrede. Direkt geçelim. Şimdi koltuğu kaldırdığımız zaman kapağı söküyoruz alttan. beş alyan tutuyor bunu. beş alyanı söktüğümüz zaman burada beyin var. Burada gördüğünüz gibi diyor zaten altmış kilometre hız. Bunu siyah beyaz kablosu gördüğünüz gibi bunu kestiğimiz zaman yetmiş yetmiş iki her türlü geliyor. Karbüratörünü de ben ayarlayacağım. Şimdi keselim hemen. Tek elle zor oluyor. Çalıştıralım. Çalışmasında bir sıkıntı var mı bakalım. Bu biraz karbüratöründe sıkıntı var. Zor çalışıyor. Şu an gayet güzel çalıştı. Gördüğünüz gibi kablo kesik. Çalışmasında bir sıkıntı yok. Evet, video bu kadardı.